Merhaba arkadaşlar, animasyonlarla matematik serimize devam ediyoruz. Şimdiki videomuz bu sefer bir sınıfta geçiyor. Öğretmenimizin kesirler dersini dinleyeceğiz. Kesirler benim en sevdiğim konu. Bakalım siz de sevecek misiniz?
Merhaba çocuklar. Bugün dersimiz kesirler. Kesir ne demektir? Önce ondan başlayalım. Bir nesneyi böldüğümüz eşit parçalardan birini ya da birkaç parçayı anlatan sayıya kesir diyoruz. Daha iyi anlamanız için ekranda birkaç kesir örneği göstereceğim. Bu bir birim kesir çocuklar. Birim kesir, payında bir olan yani böldüğümüz parçalardan birini gösteren kesirdir. Ekranda gördüğünüz sayıyı 1 bölü 4 ya da 4'te 1 şeklinde okuyoruz. 1 bölü 8 ya da 8'de 1 demek, yani pastayı almış, 8'e bölmüş, ondan da bir parçasını almışız demektir. Evet, bu da çocuklar 1 bölü 2 ya da 2'de 1. Bir elmayı almış, 2'ye bölmüş, bir parçasını almışız demektir. Evet çocuklar, şunu da bilmemiz gerekiyor ki her birim kesir aynı zamanda bir basit kesirdir. Evet Zeynep, evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Evde 5 kişi yaşıyoruz öğretmenim.
Diyelim ki baban akşam eve gelirken pizza aldı. Siz de pizzayı 5'e böldünüz. Sana da bir dilim pizza verdiler. Söyler misin Zeynep'ciğim, sana ne kadar pizza vermiş oldular?
Bana pizzanın 1/5'ini verdiler öğretmenim.
Aferin Zeynep. Doğru cevapladın. Konuyu güzel anlamışsın. Evet, zil çaldı. Evet çocuklar, dersimiz bu kadar. Ödevinizi veriyorum. Ekranda gördüğünüz 3 kesrin yazılışını ve okunuşunu yorumlara yazın. Bakalım ilk kim bilecek?
Pizza demişken karnım biraz acıktı sanki.
Acıktıysan sipariş versene, sabahtan beri oturuyorsun kafede, hiçbir şey yemedin.
Evet, kafe sahibi daha çok kızmadan bir şeyler sipariş etsem iyi olacak. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Yeni bir animasyonda görüşmek üzere.